Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni alınan bıldırcınlar neden yumurtlamaz? Şimdi bunu tüm detaylarıyla sizlerle paylaşacağım. O sırada kendi bıldırcınlarımın bakımlarını yapacağım. Yem, su, toprak, tüm detaylarıyla hep birlikte hem bilgilenelim hem de bıldırcınlarımın bakımını yapalım. Haydi o zaman işe koyulalım. En başta bu ışıklandırma sistemini yapalım. Yanıp yanıp sönüyor. <laughs> Bir yerde bir temassızlık var. Burada bir gevşeme olmuş.
Arkadaşlar normalde sadece sarı ışık yanıyor. Bu çekim için diğer ışığı getirdik.
Aynen.
Tamam.
Şimdi dostlar biliyorsunuz ki benim bıldırcınlar yavruydu. O yüzden bıldırcınlar, yavru bıldırcınlar ortalama yumurta 42 ile 45 günde geliyor. Bir de bunun alışım süreci var ama siz bunu yavruluktan aldıysanız eğer, örnek veriyorum 35 günlükken aldın, direkt buraya getirdin. Bu gözünü burada açmış gibi olur. Alışım sürecini burada benimser ve 40-45 güne geldiğinde direkt yumurtlamaya, kılavuzları vermeye başlarlar. Bu birinci unsur. Hadi gel diğer unsurları içeride anlatalım abi. Ben de o sırada bir yandan temizliğimi yapayım, yoksa bu iş bitmez.
Hadi bakalım.
Güzelliklerim bak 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 bak. Ortağı nasıl batırmışlar ya. Nasıl batırmışlar ya.
Pislikler. Şöyle yemini de hazırladım kardeşim.
Teşekkür ederiz. Ben gidiyorum. Hakkını helal eyle. Ne yap? İki kişi aynı anda binmeye çalışıyor ya. Ayıptır ya.
Ha, çiftleşmeye başladılar mı?
Evet.
Aferin lan. O zaman yumurtalar yakındır. Gelsin yumurtalar.
Su içiyor. Bekleyeceğiz mecbur. İçti suyunu. Müsaade eder misin arkadaş? Oy. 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 Güzelliğim benim. Güzelliğim benim. Evet dostlar. Abi şu suluğu bir kaldır. Buradaki toprağı da alacağım ya. Şu olmasın. Suluk kirlenmesin. Zaten yeterince batırmışlar. Bir de benim şuradaki malzemeyi de alayım. Şu toprağı geriye çekeyim biraz. Dostlar. Siz şimdi diyorsunuz ki abi senin bıldırcınlar yavru. Peki benimkiler yavru değil. Benimkiler normalde yumurtluyordu aldığım yerde. Yani aldığım kişi öyle dedi. Ama ben bıldırcınımı getirdim eve. Benim bıldırcın yumurta yapmıyor. Bu şekilde çiftleşmiyor.
<laughs> Aslan parçası.
Bunun sebebi nedir?
Ay.
Bunun sebebi ise dostlar, bıldırcınlar bir hafta
Önüne gelene biniyor la bu. Azgın teke.
<laughs> bir haftalık alışım süreçleri var. Bu bir hafta ile 10 gün arasında değişim gösterebilir. Bildiğin disko ışıklarına döndü ortam ya.
Alışım süreci o şekildedir. Ama bir diğer etken ise bıldırcını beslediğiniz ortamdır. Mesela benim ortamı görüyorsunuz.
Görüyorsunuz ayağın altında ne yapıyor?
Follukları, toprakları dibimde.
<laughs>
Yani kim bıldırcını bu şekilde sevebilir ki? Genelde hareketli olurlar, yerinde durmazlar. Ama ortam doğal olduklarından, rahat ettiklerinden dolayı karşılıklı güven oluyor.
Şu kızlıklarımı hepsini diğer tarafa al kardeşim. Hadi kızım. Hadi diğer tarafa.
Hadi, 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 hadi.
Hadi sonra sonra sonra. Temizlik zamanı hadi. Kardeşim bunlar bugün yarın yumurtaya başlar, ben sana söyleyeyim. Kılavuz yakında.
Aynen.
Yakında kılavuz sizlerle arkadaşlar.
Aynen. Dur, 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 dur. Bu ayağına ne oldu senin? Lütfen durur musun? Lütfen.
İp mi dolanmış?
Şu ipi aç. Oo.
Şu lambayı nasıl yapayım?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Zamanında fark etmişiz ha. Parmak yoksa kopar.
Allah korusun.
Baksana, kangren olmuş.
Uuu. Sök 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 de. Onun orada ne işi var?
Evet, aynen öyle bu. Abi.
Efendim.
Dur. Su lazım. Bu toprakla çamurla birleşmiş. Ayağına sarılmış. Bunu acilen bak, görüyor musun?
Arkadaşlar biz şunun tedavisini yaptıktan sonra kayda devam edeceğiz.
Kopacakmış gibi duruyor. Bunu dezenfekte edelim, bir güzel tedavi edelim abi. Evet, dostumuzun parmağını son anda kurtardık. Ayağını görüyorsunuz. Çok şükür ilk haliyle son hali. Bir operasyonun daha sonuna geldik. Kurtardık. Şimdi dostlarımızın bakımına ve kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Kaçma. Geç içeri. Geç, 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 geç. Of, buraya gelme.
Ne yapıyorlar?
Duman altı, duman altı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Eğleniyorlar. Yaramazlıkları belli sebebi. Dostlar, kalalım, gelelim diğer unsurlarımıza. Bir diğer unsur ise getirdiğiniz bıldırcın dostlarınızın yemlerini bir anda değiştirmeyin. Yeni vereceğiniz yeme bir önceki yemle azar azar karıştırarak verin. Onları diğer yeme alıştırana kadar bir önceki yemiyle karıştırarak yavaş yavaş alıştırın. Ani yem değişiklikleri de yumurta kesimine sebep olur. Yumurta verimi alamazsınız.
Yani hatırlarsanız bıldırcınlar bize ilk geldiğinde sağ olsun gönderen kardeşimiz bize bir poşette yem göndermişti.
Yani bir poşet de yemde.
Yani ondaki amaç buydu arkadaşlar. Yani yemin markası bile değiştiğinde kuşlar strese girebilir. O sebepten biz şu anki yemimizle arkadaşımızın göndermiş olduğu yemi karıştırıp o şekilde dostlarımıza veriyoruz. Böylelikle yavaş yavaş kendi yemimize geçmiş olacağız.
Zaten çiftleştiklerini, bir güzel anlaştıklarını, her şeyi sizler de görüyorsunuz. Ben inanıyorum ki birkaç güne yumurta da almaya başlayacağız. Senin düşüncelerin ne abi?
Aynen öyle kardeşim.
Hatta bir bakayım yumurta var mı yok mu diye.
Yani o tozun içine girmene değecek mi bilmiyorum ama ben baktım yok.
Sen baktın mı?
Bakıyorum da yok.
Ben de göremiyorum yani şu an görünürde yok. Olsa biliyorsun zaten bıldırcınları, bıldırcınlar böyle yaramazlar.
Tamam.
Yerinde durmazlar. Bak bak bak.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
Bana mı kuru yapıyorsun ya? Kalk kalk.
Bunlara bir de güzel bir yemlik ayarlayalım kardeşim.
Aynen öyle.
Bayağı bir uğraştırmasınlar.
Sistemli bir yemlik mi yapalım? Yemlik mi alalım?
Bence yemlik yapalım ya. Daha böyle sistemli.
Daha güzel.
Aynen öyle.
Eski bıldırcınlarımıza yaptığımız yemlik aslında bayağı iyiydi. Yaklaşık 5 gün bizi götürüyordu o yemlik.
Bakalım bir ayar vereceğiz ona.
Bayağı kullanışlıydı yine aynı şekilde. Üf, nefes alamıyorum. Bence tüm olabilecek unsurları sıraladım. Dostumuzun yemini değiştirdik. Şu kumu da biraz ileriye attık. Sürekli kapı ağzına kadar getiriyorlar. Hep yaramazlık peşindeler. Of. Abi. İçerideki ortam var ya. <laughs> Anlatılmaz ya.
Nasıl deme yerine sularını da bırak kardeşim.
Sularını da bırakalım.
Hı hı. Suları var zaten, kontrol ettim.
Kalk orada. Kalk. Yaramaz. Suları tamam hepsi. Oo. Abi bunların hayat bunlara güzel ya. Keyiflere bak.
Maşallah. Şu yemini kaldıralım kardeşim.
Zaten yeme biz dostlarımıza.
Şöyle ben bir son görüntü alayım bunlardan. Yani toparlayacak olursak arkadaşlar, bıldırcınlarımız neden yumurta yapmıyor? Şimdi birinci önceliğimiz bıldırcınlarımız ne lan, konuşamadım lan.
Sen bir konuş ondan sonra.
Kardeşim sen devam et, ben konuşmayacağım.
<laughs>
<laughs> Yavru bıldırcınlar arkadaşlar biliyorsunuz 40-45 günlük olana kadar zaten yumurtlamazlar. Yani birinci sebep bu. İkinci sebep, yani yumurtlayan bir bıldırcının bile yeri değiştiğinde strese girerler. Yaklaşık 1-2 hafta yumurtlamazlar. Üçüncü bir sebep ise bıldırcınlarınızın ani yem değişikliği veya hava değişimi, o da bıldırcınları çok etkiler. Yani böyle bir durumla karşılaşırlarsa yine yumurtayı keserler. Yani bu süreçte yaklaşık yine bir hafta 10 gün sürebilir. O sebepten ötürü Yani bıldırcınların ısı dengesi ani değişimler yapılmaması lazım. Biliyorsunuz bizim bıldırcınlar yavru olduğu için her ihtimale karşı şu sıcaklık veren sarı ampulü taktık. Yani bir müddet sonra bunu da kapatacağız artık. Çünkü yavaş yavaş doğal sıcaklığa alışmaları lazım. 18 derecenin altına düşmediği sürece sıkıntı yok. Ani düşüşler, yükselişler yumurtadan kesebilir. Bir de ani yem değişikliklerinden kaçının arkadaşlar. Cerrah kardeşimin de anlattığı gibi.
Ben size abimden kurtarıyorum dostlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Teşekkürler abim, mükemmel anlattın. Hakkını yiyemem. Eyvallah.
Canlar gelin. Siz de gelin. Gel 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 gel. Niye gelmiyorsunuz lan? Niye gelmiyorsunuz? Arkadaşlar bunlar beni tanımıyor. <laughs> Bunlar beni tanımıyor. <laughs> Bunlar hakikaten beni tanımıyor.
Bunlar sahibini tanıyor. Hepinizi yerim ben.